Nasıl? Beğendiniz mi mekanı? Çok şık, çok güzel bir mekan.
Yemekleri de çok güzeldir. Ee, isterseniz sipariş verelim.
Dilerseniz nişanlınızı bekleyelim. Gelecek değil mi?
O e, bir işi çıktığı için kendisi bizimle olamayacak maalesef.
Yazık olmuş. Kendisiyle tanışmayı çok isterdik gerçekten. Zira biz kurum olarak böyle şeylere çok önem veririz. Öyle değil mi Atınç Bey?
Çok haklısınız beyefendi. Ben de sırf bu yüzden Roma seyahatimi iptal ettim. Böylesi önemli bir toplantıda nişanlımın yanında... Çok affedersiniz, kendimi tanıtmayı unuttum. Semih, Semih Yılmaz, Zehra Hanım'ın nişanlısıyım.
Öyle mi? Biz de gelmeyeceksiniz diye çok üzüldük. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Lütfen buyurun.
Evet. Ne giysek? Güzel. İş yemeği beyaz olsun. Bunun üzerine şöyle bir ceket yapsak. Bakayım. Hı. Ha. Yelek. Altına şu pantolon. Tamam işte ya. Böyle gider. Zehracığım kusura bakma birazcık geciktim, işlerim vardı. Tamam lan tamam abartma. Hadi şimdi gidelim de yıkalım ortalığı.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
İş hayatında zirve yapmana yardımcı oluyorum.
Düğününüz ne zaman?
Yaza. Yani ben yaz düğünü olsun istiyorum. Zehra kış gelini olmak istiyor. Biraz kararsız. Öyle değil mi hayatım?
Hı hı. Semih fazla ileri gidiyorsun.
İşi almana yardımcı oluyorum. Biliyorsun aile kurumuna çok önem veriyorlar. Ziya Hoca gelseydi zaten alamayacaktın işi. E gelmedi, bu sefer de nişanlım diye kimseyi tanıştıramayacaktın. Mahcup olacaktın. E ne yapayım Zehra?
Semih kapa çeneni. Konuştukça batıyorsun.
Tamam artık Zehracığım, olan oldu. İdare et.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Ziya Hoca?
Merhaba.
Aa, hoca gelmiş.
Hoca mı? Üniversite hocası mı?
Yok, cami hocası. Da bunda gülünecek ne vardı?
Espri çok güzeldi de o bakımdan beyefendi.
Fakat işte espri değildi. Sıkıntı orada. Evet efendim, ben cami hocasıyım. Şu an mesai saatimin dışında olduğum için de nişanlımı yalnız bırakmamak için buradayım.
Nişanlınız mı?
Ee, evet evet, nişanlım. Ee, Ziya Hocam idare edin lütfen.
Neyi?
Ne güzel. Demek siz de Zehra ve Semih gibi nişanlısınız ha? Buyurun oturun lütfen.
Yok, ben rahatsız etmeyeyim. İyi akşamlar.
Ee, görüşürüz canım.
Müsaadenizle.
Zehracığım, iş konusunda anlaştığımıza göre bunu kutlayalım mı ha? Bakar mısınız? İçer miyiz?
Bunu bana yapmayacaktın Zehra. Bu kadarını yapmayacaktın. Sen bu akşam sadece Kara Faruk'u değil, Ziya Hoca'yı da kaybettin.
Ziya! Ziya ya! Benim suçum yok ki. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun Semih? Önce Kara Farukçuluk oynuyorsun, şimdi de benim nişanlım olduğunu söylüyorsun. Amacın ne senin?
Zehra sakin olur musun?
Sakin falan olamam. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Ya kötü bir niyetim yoktu. Nişanlın olduğunu söyledim çünkü bu işi ne kadar istediğini biliyordum. Sana yardım etmek istedim.
İsteme Semih. Bana yardım falan etmek isteme ya. Senin yüzünden rezil oldum ben Ziya Hoca'ya. Senin o anlamsız yalanın yüzünden kalbini kırdım ben onun. Aynı iş yerinde çalışıyor olabiliriz. Aynı evde de yaşıyor olabiliriz. Ama bütün bunlar benim özel hayatımla ilgili yalan söyleme hakkını vermiyor sana, tamam mı? Bir daha sakın böyle bir şeye cüret etme.
Ulan Semih. Sen kaşındın. Görürsün sen. Görürsün.
Şimdi anladım mı lan Kara Faruk'un kim olduğunu?
Allah'ım affedecek mi beni ya? Affetmez mi? Allah'ım. Of Semih, of hep senin yüzünden ya. Allah'ım inşallah affeder. Ziya hocam.
Zehra Hanım.
Hocam ben bu akşam olanlar için özür dileyecektim.
Neden? Semih denen şu cibiliyetsiz herifle sahte nişan oyunu oynadığınız için mi?
Hocam kızmakta çok haklısınız.
Kim? Ben mi kızıyorum?
Bir anda oldu. Ee, hemen hayır demeliydim ama Semih bir anda...
Bakın Zehra Hanım, sorun Semih'te değil, tamam mı? Sorun sizde. Semih'le sahte nişan, benimle sahte evlilik. Ne oluyor ya? Sahte, sahte, sahte. Her şeyiniz mi sahte sizin be?
Hocam çok özür dilerim ben.
Bakın, özür dileyecek biri varsa o da benim. Tamam mı? Sizinle bu sahte evlilik oyunlarına falan hiç girmemeliydim ben. Kusura bakmayın Zehra Hanım. Ben bir hocayım ya. Hocalığımı da geçtim. Ben bir insanım ya.
Hocam.
Affedersiniz ama size bunu kaç defa söyledim Zehra Hanım. Ama siz beni hiç dinlemediniz. Bana değer bile vermediniz siz.
Hocam hayır.
Bakın sizin her şeyiniz sahte olabilir ama ben sahte değilim Zehra Hanım, anladınız mı? Gerçeğim ben. Üzgünüm. Ben artık devam edemem. Çünkü benim duygularım gerçek. Ben seni seviyorum Zehra.